Merhabalar. Kalbi Ferm, yeni doğan buzağılarda aktif bağışıklık sağlayan bir destek ürünüdür. Yeni doğan buzağılarda ilk beş haftaya kadar aktif bağışıklık sistemi yoktur. Anneden gelen pasif bağışıklık sistemi vardır. Buzağı bütün patojen bakterilere karşı savunmasızdır. Kalbi Ferm bağışıklık maddeleri içerdiği için aktif bağışıklık sağlar. Patojenlere karşı savunma mekanizması oluşturur. Bu sayede buzağıların bağışıklık sistemini güçlendirir ve aktif bağışıklık sistemini sağlamış olur. Kalbi Ferm içerdiği Provita-L sayesinde bağırsak mukozasının doğal koruyucu mekanizmasına katkı sağlar, bağırsak florasını dengeler. Provita-L patojen bakteri olan rotavirüs ve rotakoronavirüs semptomlarına karşı bağırsakta koruyucu bariyer oluşturur. Escherichia coli, koliform bakterileri gibi patojenik mikropları engeller, buna bağlı ishalleri engeller. Kalbi Ferm ishale bağlı buzağı kayıplarını azaltır. Şu da unutulmamalıdır ki buzağılar hayvancılık işletmelerinin geleceğidir. Kalbi Ferm ile sürünüzün geleceğini garanti altına almış olursunuz. Kullanım önerimiz mutlaka ilk ağız sütüne elli gram ilave edilerek buzağıya verilmelidir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bereketli ve mutlu hayvancılıklar dilerim.